The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün hepimizi aslında bir şekilde ilgilendiren bir konuya, belki de hayatın en temel sorusuna odaklanıyoruz. Yani bu acı, tatminsizlik, hani sürekli bir şeylerin eksik olduğu hissi.
Evet, o dukkha hali dediğimiz.
Aynen. Bununla nasıl başa çıkarız? İşte bu sorunun peşine düşmüş, tarihin en etkili figürlerinden biri olan Buda'nın, yani Siddhartha Gautama'nın düşünce dünyasına bir yolculuk yapacağız bugün.
Çok önemli bir figür gerçekten.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynaklar da sağlam. Stanford ve İnternet Felsefe Ansiklopedilerindeki makalelerden yola çıkıyoruz. Ama amacımız böyle çok akademik bir sunum yapmak değil. Daha çok bu derin fikirlerden hepimizin hayatına dokunabilecek hani o "aa evet" dediğimiz anları yakalamak.
Hı hı, o içgörü anları.
Tam olarak Buda'nın acıyı nasıl gördüğüne, ben dediğimiz şey hakkındaki o sarsıcı fikirlerine ve tabii önerdiği çözüm yoluna yakından bakacağız. Şöyle kısaca bir hatırlayalım belki. Buda M.Ö. 5. yüzyıl civarı bugünkü Hindistan-Nepal sınırında doğmuş oldukça ayrıcalıklı bir prens aslında Siddhartha Gautama.
Evet, Shakya klanından.
Ama sonra işte hayatın o kaçınılmaz gerçekleriyle hastalık, yaşlılık, ölüm yüzleşince büyük bir sarsıntı yaşıyor. O saraydaki konforlu hayatın bu temel dertlere çare olmadığını fark ediyor.
Ve her şeyi bırakıp gidiyor.
Aynen öyle. Gerçeği aramak için yollara düşüyor. O dönemin gezgin bilgeleriyle, Shramana denilen çilecilerle tanışıyor. Onların yöntemlerini deniyor ama tatmin olmuyor.
Evet, yetersiz buluyor kendi arayışı için.
Sonunda kendi başına derin düşünme ve meditasyonla insanın neden acı çektiğini ve bundan nasıl kurtulacağını keşfettiğini ifade ediyor. İşte bu keşfe aydınlanma yani Bodhi deniyor. Hayatının geri kalanını da yaklaşık 45 yıl bu bulduğu yolu başkalarına anlatarak geçiriyor. Zaten Buda kelimesi de uyanmış, aydınlanmış anlamına geliyor.
Tam olarak uyanmış kişi aslında Buda'nın ortaya çıktığı dönem Ganj Vadisi'nde müthiş bir entelektüel hareketlilik var. Yani yerleşik Vedik dinin o ritüel ağırlıklı yapısına karşı bir sorgulama, bir arayış başlamış durumda. Bahsettiğiniz Shramana hareketi de bunun en önemli göstergelerinden. Bu insanlar tıpkı Buda gibi hayatın anlamını, acıdan kurtuluşun yolunu arıyorlar ve genelde Vedaların otoritesini pek kabul etmiyorlar. Bu yüzden heterodoks, yani gelenek dışı sayılıyorlar.
İlginç.
Ama şu da var, Vedik geleneğin kendi içinde de özellikle Upanishad dediğimiz metinlerde benzer bir içe dönük felsefi sorgulama eğilimi de görülüyor o dönemde. Yani bu da tamamen boş bir zemine gelmiyor aslında.
Anladım. Yani o dönemin havası, fikirleri de etkili.
Kesinlikle. Yeniden doğuş, yani samsara döngüsü, Eylemlerin sonuçları yani karma yasası, bu sürekli dönüp durmanın getirdiği tatminsizlik, bir kurtuluş ideali, moksa veya nirvana ve tüm bunların temelinde yatan bir tür cehalet, avidya olduğu fikri. Bunlar zaten havada olan fikirler. Buda bu fikirlerle hem hesaplaşıyor hem de onlara kendi özgün yorumunu getiriyor.
Peki, gelelim Buda'nın bu büyük keşfine, yani öğretisinin tam kalbine. Genellikle dört yüce gerçek olarak özetleniyor, değil mi? Kulağa biraz resmi geliyor sanki.
Evet, öyle çevriliyor genelde ama yüce ya da soylu Arya denmesinin sebebi, bu gerçekleri anlamanın ve yaşamanın kişiyi ruhsal olarak dönüştürdüğüne, soylu kıldığına inanılması. Yoksa aslında çok pratik bir çerçeve bu.
Nasıl yani?
Şöyle düşünebiliriz, Buda acı sorununa adeta bir doktor gibi yaklaşıyor. Dört yüce gerçek de onun teşhisi ve tedavi reçetesi gibi. Birincisi teşhisin kendisi. Hayatta acı, tatminsizlik, bir tür ıstırap var. Buna dukkha diyor.
Dukkha.
Evet, bu sadece fiziksel ağrı değil ama. Çok daha geniş. Hani her şeyin sürekli değiştiği anikka, hiçbir şeyin kalıcı olmadığı gerçeğiyle yüzleşmekten doğan o temel huzursuzluk, hüsran, kayıp korkusu, bunların hepsi dukkha. En sevdiğimiz şeyler bile geçici, bunu bilmek bile bir dukkha.
Yani her şey şu an harika ama ya biterse endişesi bile bu dukkha mı? Bayağı geniş bir kavram o zaman.
Aynen öyle, çok kapsayıcı. İkinci gerçek, hastalığın nedenini söylüyor. Bu acının, bu dukkanın bir kaynağı var. Peki ne bu kaynak? Temelde tanha dediğimiz o arzu, o istek, o yapışma hali.
İsteklerimiz yani.
Evet ama sadece o değil. Bu arzu daha derin bir şeye dayanıyor. Cehalet yani avidya. Neye dair cehalet peki? İşte bu dukkanın doğasına, her şeyin geçiciliğine anicca ve birazdan konuşacağımız o benliksizlik, anatman ilkesine dair temel bir yanılgı içindeyiz.
Kendimizi ve dünyayı yanlış anlıyoruz yani.
Tam olarak. Bu yanlış anlama yüzünden sürekli bir şeylere tutunmaya çalışıyoruz, arzuluyoruz ya da nefret ediyoruz. Ve bu da bizi acıya, o dukkha döngüsüne hapsediyor. Bir kısır döngü gibi işliyor bu.
Anladım. Teşhis var, sebep belli. Çaresi var mı bunun?
İşte üçüncü gerçek tam da bunu söylüyor. Acının sona ermesi mümkündür. Madem acının belirli nedenleri var, o zaman o nedenleri ortadan kaldırırsak acı da ortadan kalkar. İşte bu acının tamamen dindiği, o arzu, nefret ve cehalet ateşlerinin söndüğü duruma nirvana deniyor. Pali dilinde nibbana.
Nirvana. Hedef bu yani.
Evet, nihai huzur ve özgürlük hali.
O zaman dördüncü gerçekte herhalde oraya nasıl gideceğimizi anlatıyor.
Aynen öyle. Dördüncü gerçek, acının sona ermesine giden bir yol var. Bu yola genellikle 8 aşamalı asil yol deniyor. 3 ana başlık altında toplayabiliriz.
Birincisi, doğru davranış, etik bir yaşam sürmek, sila.
Etik önemli.
Çok. İkincisi, zihinsel disiplin ve konsantrasyon, yani meditasyon, samadhi. Bu, zihni sakinleştirmeyi, odaklamayı öğrenmek demek. Üçüncüsü ise bilgelik veya içgörü, panya. Yani gerçekliğin doğasını, özellikle de o konuştuğumuz geçiciliği ve benliksizliği doğrudan kavramak.
Meditasyon ve felsefi düşünce yani.
Aynen. Buda'ya göre bu üçü birlikte gitmeli. Yani hem etik olacaksın, hem zihnini eğiteceksin, hem de dünyayı ve kendini doğru anlayacaksın. İşte o zaman Nirvana'ya ulaşırsın.
Bu yol aynı zamanda orta yol diye de biliniyor sanırım, değil mi? Hani hem aşırı lüks ve zevke düşkünlükten hem de kendine eziyet eden o aşırı çilecilikten kaçınmak anlamında. Ama galiba felsefi bir boyutu da var.
Evet, çok doğru. Hem pratik hem felsefi bir orta yol bu. Felsefi anlamda orta yol, iki aşırı metafizik görüşten uzak durmak demek. Bir tarafta ben dediğimiz şeyin kalıcı, değişmez bir ruh, bir öz olduğu fikri var. Hani eternalizm
Ölümsüz ruh gibi.
gibi, evet. Diğer tarafta ise ölümle birlikte her şeyin tamamen yok olduğu, hiçbir şeyin devam etmediği fikri var. Anihilasyonizm. Buddha diyor ki bu iki görüş de temel bir yanılgıdan kaynaklanıyor. Ortada sabit, değişmez, bağımsız bir ben olduğu varsayımı.
İşte burası gerçekten çok ilginçleşiyor. Yani eğer kalıcı bir ben yoksa o zaman ben kimim, neyim? Bu hepimizin kafasını kurcalayan bir soru.
Buda'nın buna cevabı oldukça radikal, evet. Diyor ki, ben dediğimiz şey aslında sürekli akıp giden, değişen fiziksel ve zihinsel olayların bir toplamı, bir süreci sadece. Bu süreci oluşturan temel bileşenlere de beş küme ya da skanda diyor.
Beş küme neymiş onlar?
Şöyle sıralayabiliriz. Birincisi bedenimiz ve fiziksel olan her şey. Maddi form, rupa. İkincisi hislerimiz. Hoş, nahoş ya da nötr duygularımız. Duyumlar, vedana. Üçüncüsü şeyleri tanıma, algılama, etiketleme yetimiz. Algılar, sanya. Dördüncüsü niyetlerimiz, alışkanlıklarımız, zihinsel eğilimlerimiz, irademiz. Zihinsel oluşumlar, samsara. Ve beşincisi farkındalık hali, yani bilinç, vinyana.
Vay canına, yani ben bunların bir araya gelip etkileşmesinden mi oluşuyor?
Aynen öyle. Buda'ya göre benlik hissi bu beş kümenin her an değişen etkileşiminden doğan bir deneyim. Bu kümelerin arkasında ya da içinde onlardan bağımsız, sabit, kalıcı bir ben yok. İşte buna anatman yani benliksizlik ilkesi deniyor.
Yani ben dediğim şey bir şey değil de bir olay gibi mi?
Bir nehir gibi sürekli akıyor, değişiyor mu?
Harika bir benzetme. Tam olarak öyle. Nehir hep aynı nehir gibi durur ama içindeki su an an değişir. Ya da bir araba. Tekerlek, motor, kaporta bir araya gelince araba işlevi görüyor ama parçaları ayırsan ortada bir araba özü bulamazsın. Ben de böyle diyor Buda.
Peki neden yok bu ben? Nasıl kanıtlıyor?
İki temel argümanı var. Birincisi geçicilik. Eğer bir ben olsaydı kalıcı olması gerekirdi. Ama bu beş kümenin hiçbiri kalıcı değil, hepsi sürekli değişiyor. O zaman bu kümelerin içinde veya ötesinde kalıcı bir ben olamaz. İkincisi kontrol argümanı. Eğer bir ben olsaydı onu tam olarak kontrol edebilmemiz gerekirdi. Bedenim hiç yaşlanmasın ya da zihnim hep huzurlu olsun diyebilmeliydik.
Ama diyemiyoruz.
Diyemiyoruz, istediğimiz gibi yönlendiremiyoruz. Demek ki bu kümeler bizim mutlak kontrolümüzde olan bize ait bir ben değiller.
Bu benliksizlik fikri gerçekten hem zihin açıcı hem de biraz ürkütücü gibi. İnsan bir boşluğa düşecekmiş gibi hissedebilir.
Olabilir başta, evet.
Peki eğer sabit bir ben yoksa o çok konuşulan karma nasıl işliyor o zaman? Yani benim bu hayatta yaptığım eylemlerin sonuçları bir sonraki hayatı nasıl etkiliyor? Ortada devam eden bir ben yoksa o sonuçları kim yaşıyor? Bu adil mi?
İşte bu, Budizm felsefesinin en can alıcı ve belki de en çok açıklama gerektiren noktalarından biri. Buda'nın zamanındaki rakipleri de tam bu soruyu sormuşlar ona. Cevap yine o orta yol ilkesinde gizli aslında.
Nasıl yani?
Buda diyor ki, eylemlerin sonuçlarını yaşayan kişi, önceki yaşamdaki kişiyle ne tamamen aynı kişidir, ne de tamamen farklı bir kişidir. İki ucu da reddediyor. Çünkü kişi kavramı günlük hayatta işimize yarayan pratik bir uzlaşım, bir tür etiketleme sadece. Tıpkı nehir ya da araba gibi.
Kullanışlı bir kurgu gibi mi?
Evet, gündelik hayatı, sorumluluğu anlamlandırmak için kullanışlı. Mesela, gelecekteki sağlığım için bugün sigarayı bırakmalıyım demek mantıklı. Buradaki ben zaman içinde devam eden bir süreci işaret ediyor. Ama nihai gerçeklik düzeyine indiğimizde ortada sadece anlık, fiziksel ve zihinsel olayların kesintisiz bir nedensel akışı var. İşte kilit nokta burası. Karma bu nedensel akış üzerinden işliyor, bir ruh üzerinden değil.
Yani bir ruh göç etmiyor da benim eylemlerimin, özellikle de niyetlerimin cetana demiştin sanırım. Yarattığı bir tür enerji, bir eğilim mi devam ediyor ve sonraki deneyimleri şekillendiriyor. Hani bir mum alevinin bir sonraki mumu yakması gibi. Alevin kendisi aynı madde değil ama yanma süreci devam ediyor.
Harika bir benzetme. Tam olarak bu fikir. Budizm'de asıl önemli olan eylemin arkasındaki niyet, cetana.
Karmik sonuçları doğuran asıl şey bu. Özellikle de o üç temel kirletici duyguyla, yani açgözlülük, arzu, öfke, nefret ve cehalet yanılgıyla yapılan eylemler çok güçlü karmik izler bırakıyor ve o yeniden doğuş, samsara döngüsünü devam ettiriyor.
Aydınlanmış kişide durum farklı mı peki?
Evet, aydınlanmış bir kişi, yani bir arhat veya Buda, bu kirleticilerden arındığı için yaptığı eylemler artık yeni karmik sonuçlar doğurmuyor. Döngü kırılıyor. Yani yeniden doğuş bir ruhun bir bedenden diğerine geçmesi değil, neden sonuç zincirinin, niyetlerle şekillenen o psikofiziksel sürecin devam etmesidir. Budizm bunu açıklamak için bazen iki gerçeklikten bahseder. Gündelik hayatta kullandığımız uzlaşımsal gerçeklik, ben, sen, masa gibi ve altta yatan nihai gerçeklik. O sürekli değişen, kişisel olmayan süreçler. Karma, bu iki düzey arasındaki bağlantıyla anlaşılıyor.
Anlıyorum. Yani benliksizlik ile karma yeniden doğuşu bağdaştırmak için bu süreç devamlılığı ve niyet fikri anahtar. Peki Buda bütün bunları nasıl bildiğini veya bizim nasıl bilmemiz gerektiğini söylüyor? Yani ben buldum, siz de inanın mı diyor sadece?
Hayır hayır, tam tersi aslında. Buda'nın bilgiye yani epistemolojiye yaklaşımı da oldukça ilginç ve yine bir tür orta yol çiziyor. O dönemde biliyorsun bazıları körü körüne kutsal metinlere ya da geleneklere sarılıyor, dogmatizm. Bazıları ise hiçbir konuda kesin bir yargıya varılamayacağını, her şeyin şüpheli olduğunu savunuyor, şüphecilik.
Evet, aşırı uçlar.
Buda ise kişisel deneyime ve doğrulamaya inanılmaz önem veriyor. Meşhur Kalama Sutta vardır. Orada Kalama halkına verdiği öğüt çok nettir. Sırf kulaktan dolma diye, sırf gelenek böyle diye, sırf kutsal metinlerde yazıyor diye, sırf mantıklı görünüyor diye, sırf otorite söylüyor diye hemen inanmayın diyor.
Vay! Ne diyor peki?
Kendi deneyiminizle, kendi aklınızla bir şeyin iyi mi kötü mü, faydalı mı zararlı mı olduğunu araştırın, kendiniz görün, ondan sonra kabul edin diyor. Yani gel kendin bak diyor adeta.
Bu müthiş bir şey, çok modern bir yaklaşım aslında.
Çok modern, evet. Ama bu şu anlamada gelmiyor. Gelenekleri, öğretmenleri tamamen boş verin, sadece kendi bildiğinizi okuyun. İnancın saddan, özellikle yola yeni başlayanlar için bir başlangıç noktası olabileceğini kabul ediyor. Ama bu inancın hedefi körü körüne bağlanmak değil, bizzat görerek, deneyimleyerek o doğrudan bilgiye dasana mullika ulaşmak olmalı.
Yani inanç bir kapı aralıyor ama içeri girip görmek lazım.
Aynen öyle. Ayrıca Buda öğretilerini açıklarken mantıksal çıkarımları, benzetmeleri, analojileri çok sık kullanıyor. Yani akıl yürütme de sürecin önemli bir parçası. Hatta daha ileri seviyelerde yüksek bilgiler abinya denilen bazı sıra dışı yetilerden de bahsediliyor metinlerde.
Ne gibi yetiler bunlar?
İşte geçmiş yaşamlarını bilme, başkalarının zihinlerini okuyabilme, varlıkların karmik yolculuklarını görme gibi şeyler. Aydınlanmanın bu tür doğrudan normal duyuların ötesinde kavrayışları da içerdiği söyleniyor. Bu da tabii basit bir deneycilikten daha fazlası olduğunu gösteriyor.
İlginç. Peki ya o cevaplamadığı sorular, hani dünyanın sonlu mu sonsuz mu olduğu, ruhla beden aynı mı farklı mı gibi, bu tür metafizik sorular hakkında neden sessiz kalmış? Madem aklı ve deneyimi önemsiyor, bunlara da bir cevap vermesi gerekmez miydi?
Bu da çok önemli bir nokta ve sıkça sorulur. Buda'nın belirlenmemiş veya askıya alınmış avyayakata dediği bu tür sorular var, evet. Dünyanın ebedi mi yoksa geçici mi olduğu, sonlu mu sonsuz mu olduğu, ruh ile bedenin özdeş mi yoksa farklı mı olduğu, aydınlanmış bir kişinin yani arhat'ın ölümden sonra var olup olmadığı gibi.
Evet, tam da felsefenin klasik soruları.
Aynen. Buda'nın bunlara doğrudan evet veya hayır şeklinde cevap vermemesinin birkaç temel nedeni var. Birincisi çok pragmatik. Bu tür spekülasyonlar, diyor, bizim asıl derdimiz olan acıdan kurtulma hedefinden uzaklaştırır. Zaman kaybıdır. Meşhur zehirli ok benzetmesi var.
Neydi o?
Şöyle diyor, zehirli bir okla vurulmuş bir adam düşünün, arkadaşları doktor çağırıyor. Adam dese ki, durun, önce bana bu oku kimin attığını, hangi kastan olduğunu, yayın hangi malzemeden yapıldığını, okun ucundaki zehrin ne olduğunu söyleyin yoksa tedavi olmam ne olur?
Adam ölür gider orada.
İşte Buda da diyor ki, hayatın acısıyla vurulmuşken dünyanın sonsuz olup olmadığını tartışmak buna benzer. Öncelik oku çıkarmak, yani acıyı dindirmek. İkinci neden ise daha derin, daha felsefi. Bu soruların çoğu, diyor Buda, temelinde hatalı bir önermeye dayanıyor. Yani kalıcı, bağımsız bir ben veya öz olduğu varsayımına. Biraz önce konuştuğumuz anatman ilkesi burada devreye giriyor.
Nasıl yani?
Mesela sönen bir ateş düşün. Ateş söndükten sonra ateş kuzeye mi gitti, güneye mi, doğuya mı, batıya mı diye sormak anlamlı mıdır?
Hayır, anlamsız. Ateş bir yere gitmedi, sadece yanma koşulları ortadan kalkınca söndü.
İşte bu da diyor ki ben dediğimiz şey nihai bir gerçeklik olmadığında, o beş kümenin dağılmasından sonra, yani ölümden sonra bene ne olacağını sormak da tıpkı sönen ateşin nereye gittiğini sormak gibi kavramsal olarak hatalı bir soru haline geliyor. Yani bu da aklı reddetmiyor, tam tersine aklı kullanarak bu soruların neden yanlış kurgulandığını, neden cevaplanamaz olduğunu gösteriyor.
Anladım, sorunun kendisi problemli yani.
Aynen.
Bazen bu soruların tüm olası cevaplarını, hani o meşhur dörtlü mantık vardır ya, tetralemma, A'dır, A değildir, hem A'dır hem değildir, ne A'dır ne değildir, hepsini birden reddetmesi de bu yüzdendir. Bu bir tür mistisizm ya da mantık dışılık değil, sorunun kendisinin o kavramlarla ifade edilemeyeceğini veya anlamsız olduğunu gösterme çabasıdır.
Çok incelikli bir yaklaşım gerçekten. Sessizliği bile öğretisinin bir parçası gibi. Peki, son bir soru. Buda'nın kendi o yüksek bilgisine, aydınlanmasına güvenmek, bizim kendi aklımızı, kendi sorgulamamızı kullanmamızı engellemez mi? Bir otoriteye teslim olmak gibi olmaz mı?
Budist gelenek içinde bu konu şöyle ele alınıyor genelde. Buda yolu ilk keşfeden kişi, bir rehber. Tıpkı hiç bilmediğimiz bir yere giderken yolu bilen birine sormanın mantıklı olması gibi, onun gösterdiği yoldan, onun tecrübesinden faydalanmak akılcı bir davranış olarak görülüyor. Ama amaç hiçbir zaman körü körüne bir takip değil.
Yani?
Amaç onun gösterdiği yöntemleri kullanarak etik yaşam, meditasyon, bilgelik, o yolu bizzat kendimizin yürümesi ve gerçekliği kendi deneyimimizle görmemiz. O Kalama Sutta'daki kendiniz görün ilkesi hep baki. Nitekim Budizm tarihinde de görüyorsunuz, sonraki büyük düşünürler, Nagarjuna gibi, Vasubandhu gibi isimler, başka felsefi okullarla girdikleri tartışmalarda Buda'nın öğretilerini savunmak için mantığı, felsefi argümanları son derece sofistike ve derinlemesine kullanmışlardır. Yani akıl ve sorgulama geleneği de çok güçlüdür.
Gerçekten de Buda'nın düşünce dünyasında çok katmanlı bir yolculuk oldu bu. Şöyle bir toparlarsak anladığım şu. Hayattaki o temel tatminsizlik, o dukkha, büyük ölçüde gerçekliği yanlış anlamamızdan kaynaklanıyor. Özellikle de sabit, kalıcı bir ben olduğu yanılgısından ve bu yanılgıya bağlı olarak gelişen o arzu, nefret, yapışma hallerinden.
Evet, cehalet, avica ve arzu, tanha temel nedenler.
Çözüm yolu ise müçle bir sacağı gibi etik bir yaşam, sila sila, zihnimizi meditasyonla samadhi eğiterek sakinleştirmek, odaklamak ve en önemlisi de gerçekliğin doğasına, o geçiciliğe anikka ve benliksizliğe anatmana dair doğrudan bir kavrayış, bir bilgelik, panya geliştirmek. Hem çok pratik adımları var hem de inanılmaz derin felsefi temellere dayanıyor.
Kesinlikle öyle. Ve bu temel sorular, acı nedir, ben kimim, gerçeklik nasıl işler, binlerce yıl önce sorulduğu gibi bugün de bizim için modern insan için de aynı derecede geçerli ve önemli. Sanırım Buda'nın öğretilerinin bunca zaman sonra bile ilgi çekmesinin, insanlara dokunmasının sırrı da burada yatıyor.
Bu tür derinlemesine analizlere, içgörülere kıymet veren siz dinleyicilerimizin de bu temel sorgulamalarla bir yerlerde mutlaka rezonansa girdiğini tahmin ediyorum.
Ve bitirirken belki üzerinde biraz kafa yormak için şöyle bir soru bırakalım zihinlere. Eğer Buda'nın işaret ettiği gibi ben dediğimiz şey günlük hayatımızı idame ettirmek için kullandığımız işlevsel, faydalı bir kavram olsa da nihai kertede sabit, değişmez bir öz değilse, yani bir süreçten ibaretse, bu fikir bugün kendi kimliğinize bakışınıza, sıkı sıkıya tutunduğunuz şeyleri, uzun vadeli planlarınızı, hedeflerinizi, hatta yaşadığınız acı ve mutlulukları yorumlama şeklinizi nasıl etkileyebilir? Belki de bazı yükleri, bazı gereksiz ağırlıkları hafifletir mi dersiniz? Bu keşif dolu sohbette bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.